Saygıdeğer Metropol T V izleyicileri, bu hafta yine sizlerle beraber değişik kişileri tanıtmak için karşınızdayım. Bu haftaki fotoğrafları tanıt-, tanıtacağım kişiler arasında, e, sizlerin de çok yakından tanıdığı kişiler var. Şimdi sizlere bu kişileri tanıtmaya çalışacağım. Fotoğrafta gördüğünüz gibi uzun süre Denizli Ticaret Odası'nda Genel Sekreterliği yapmış olan Ramazan Sözgen'i görmektesiniz. Yanında da Metin Özkardeş. Metin Özkardeş de bir iş insanıydı. Yani Denizli'de, e, bayağı birçok işe imza atmış. Rahmetli babasıyla beraber Tofaş'ı kurmuşlar ve bu Tofaş esnasında da, e, uzun emekler sarf etmişlerdi. Rahmetli Raşit Özkardeş amcamız da Metin abimizden uzun süre beraber çalıştılar. Yanında gördüğümüz kişi de o da rahmetli oldu. Avukat Selahattin Çandır'ı görmektesiniz. Selahattin Çandır da genç bir yaşta kaybetti kendisini. Bu fotoğraf, e, Pamukkale'de bir otelde bir akşam yemeğinde çekildi. Buradan vefat edenlere Allah rahmet eylesin diliyorum. Ramazan Sözgen'e de uzun ömürler diliyorum. Şimdi size ikinci fotoğrafı tanıtmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi bu ikinci fotoğrafta da Korum Otel'de yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz seksen yılında çekildi. Yani Cumhuriyet Balosu'nda. Bu Cumhuriyet Balosu'nda katılan kişiler arasında bir zamanlar Denizli'de vali muavini olarak yapan zatı görmektesiniz. Onun yanında da eczacı Müjgan Hanım ve eşi Ahmet Karabay. İnşaat mühendisi Cihan Kan da oradaydı. Ve Cihan Kan'ın abisinin hanımı olan yengesi öğretmen Canan Kan da hazır bulmuşlardı. Böyle gecelerde Denizli'nin tüm tanınmış olan kişileri hepsi bu gecede toplanırlar, hasbihal ederler ve gerekirse, e, İş konusunda da görüşürler, konuşurlar ve hasret giderirlerdi. Fotoğrafta gördüğünüz gibi bu genç delikanlılar şu anda birçoğu iş insanı oldular. Çalıştılar ve bir kısmı da maalesef bu genç yaşta hayatlarını kaybettiler. Şimdi bu fotoğrafta bulunan kişileri size tanıtmaya çalışacağım. Mehmet Dinsoy, Fuat İnceoğlu, Sedat Babiroğlu, Lütfi Elvan, iş insanı yine İsmet Abaloğlu ve yanında da akrabalarından olan e, Baki Abaloğlu'nu görmektesiniz. Bu fotoğraf yıllar önce, yani bu arkadaşlar hepsi o zaman da bekardılar, benim stüdyomda çekilmişti. Genelde akşamları olunca bu arkadaşlar ve diğer arkadaşlarla beraber benim stüdyoda toplanır ve orada hem fotoğraflar çekerdik ve hem de hasbihaller ederdik. Değerli Metropol T V izleyicileri, bu haftaki programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda yine sizlere beraber olmak ümidiyle hoşça kalın.